Herkese merhaba. Bu videoda bugünkü önemli maçlar için üç tahminimi paylaşacağım. Her gün futbola, analize, senaryo yazımına ve video montajına çok zaman ayırıyorum ve desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Lütfen videoyu kısa bir süre durdurun ve sadece bir saniyenizi ayırarak bir beğeni bırakın ve mümkünse herhangi bir yorum yazın, hatta kendi maç tahmininizi paylaşın. Bunun için çok minnettar olurum, çünkü bunu boşuna yapmadığımı görmek benim için önemli. Ayrıca kanala henüz abone değilseniz ama yaptığım işi beğeniyorsanız, lütfen abone olun. Tahmin videolarını düzenli olarak yayınlamaya çalışıyorum. Bugün şu maçla başlıyoruz. Inter Arsenal. Arsenal, Şampiyonlar Ligi'nde kusursuz sonuçlar alıyor ve Inter karşısında da favori olarak görülüyor. Ancak bu maçtaki motivasyonları konusunda bazı şüphelerim var. Bugün kilit soru, bu maçın ilk sekiz takım arasında yer alarak playoff'lara kalma durumlarını nasıl etkileyeceği. Gerçekte, bugünkü maçtan alınacak her sonuç Arsenal için kabul edilebilir olacaktır. Ancak bu, İtalya'da isteksiz ya da kötü oynayacakları anlamına gelmez. Büyük olasılıkla ana odakları, Premier Lig şampiyonluk yarışındaki konumlarını güçlendirmek için Manchester United maçına kayacaktır. Inter'e gelince, onlar da lig tablosunda iyi bir konumdalar, ancak bugün evlerinde oynuyorlar ve burada genellikle hücumda daha etkili ve bu konuda oldukça istikrarlılar. Bu sezon Inter, güçlü takımlara karşı oynadığı maçlarda sorunlar yaşadı ve sık sık gol yedi, ancak aynı zamanda düzenli olarak gol de atıyor. Maç için tahminim, Inter bu maçta toplam bir golün üzerine çıkar. Bahislerimin analizli ekran görüntülerini Telegram'da paylaşıyorum. Bağlantı açıklamada yer alıyor. Bugünün ikinci maçı, Real Madrid Monaco. Real Madrid son dönemde yoğun şekilde eleştiriliyor ve bazen bu eleştiriler fazlasıyla abartılıyor. Sanki Real Madrid'de oynayanlar her maçı kazanmak zorunda olan ve hata yapma hakkı bulunmayan robotlarmış gibi bir algı oluşuyor, bu da zaman zaman saçma bir noktaya ulaşıyor. Son maçlar gerçekten en iyileri değildi, ancak takım şu anda ideal fiziksel durumda değil ve kadro problemleri yaşıyor. Arbeloa'nın teknik ekibe katılmasının ardından Real, Albacete deplasmanında kupada başarısız oldu, ancak La Liga'da Levante karşısında çok kaliteli bir oyun sergiledi. Monaco karşısında Real Madrid net favori olarak görülüyor ve bu anlaşılabilir bir durum, çünkü Real'in formsuzluğuna rağmen Monaco'nun mevcut durumu daha da fazla soru işareti barındırıyor. Hütter'in ayrılışı ve genç bir teknik direktörün gelişi takıma herhangi bir ilerleme getirmedi ve mevcut kadro sorunları göz önüne alındığında takımın geleceği hakkında birçok soru bulunuyor. Futbol her zaman öngörülemezdir. Ancak Monaco'nun burada Real Madrid karşısında puan almasına çok şaşırırım. Maç için tahminim, Real Madrid handikap, eksi bir virgül beş bu maçta. Bahislerimin analizli ekran görüntülerini Telegram'da paylaşıyorum. Bağlantı açıklamada yer alıyor.
Bugünün üçüncü maçı, Sporting P S G. Geleneksel olarak P S G'den deplasmanda aktif ve bol gollü bir futbol beklerim. Paris ekibi lig tablosunda sağlam bir konumda ve büyük bir baskı altında değil. Fransa Kupası'ndan elenmeleri sürpriz oldu, ancak birkaç gün sonra Lille karşısında aldıkları farklı galibiyetle her şeyin yolunda olduğunu gösterdiler. Portekiz'deki maça motivasyonları da düşük olmayacaktır. Ancak Batı Avrupa'nın en iyi hücum takımlarından biriyle karşılaşacakları için Sporting'i tamamen göz ardı etmezdim. Sporting, üst düzey takımlara karşı her zaman kusursuz oynamasa da bu tür maçlarda çok nadiren kötü bir futbol sergiler ve genellikle en azından hücumda güçlü bir şekilde karşılık verir, bugün de bunu bekliyorum. Maç için tahminim, bu maçta iki takım da gol atar. Bahislerimin analizli ekran görüntülerini Telegram'da paylaşıyorum. Bağlantı açıklamada yer alıyor. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yaptığım işi beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese bol şans ve iyi günler.